Bir varmış, bir yokmuş. Çok zengin bir tüccar varmış. O kadar zenginmiş ki krallığın en güçlü prensleri bile ondan borç alırlarmış. Tüm şehrin en büyük evi olan evinde en bulunmaz, en harika eşyaları saklarmış. Sandıklar dolusu ağır iplikler, dokunulduğunda parmaklar arasında ancak hissedilen ince kumaşlar. Sayılamayacak kadar çok altın paralar. Tüccarın evinde yok yokmuş. Sofrasını en seçme yemekler şereflendirirmiş. Çay yapmak için yarım günlük bir yoldan temiz ve iyi bir pınardan her gün su getirtirmiş. Aynı zamanda iyi yürekli, neşeli ve mutlu bir adammış. İşleri günden güne iyi gidiyormuş. Öyle ki dünyada ondan daha mutlu bir adam olamazmış. Ama madalyonun bir de tersi vardır. Bu tüccarın gizli bir derdi varmış. Biricik oğlu Keiichi nasıl davranılacağını bilen, iyi eğitim görmüş, iyi bir insanmış. Ama her istediği yerine getirildiği, yüreğini kemiren herhangi bir hastalık belirtisi göstermediği halde içine kapanıkmış ve kimseyle dostluk kurmazmış. Yaşıtı gençlerle dövüş seyretmeye arenaya, tiyatrolara gidermiş. Babası istediğinde, arkadaşları ısrar ettiğinde onlarla bir çay salonuna gider, güzel yemekler, nefis pirinç şarapları önünde biraz zaman geçirirmiş. Ama hiç gülümsemez, solgun yüzünde büyük bir sıkıntı okunurmuş. Şehrin en saygın yurttaşının oğlu olduğu ve hesabı hep o ödediği için gençler sık sık onu davet ederlermiş. Ama bir bahane uydurup gelemeyeceğini söylediğinde memnun olurlarmış. Çünkü asık yüzü zevklerini kaçırırmış. Baba oğlunun bu durumundan ciddi bir biçimde kaygı duyuyormuş. Ben ölünce işin başına geçtiğinde ne olacak? Keiichi hiçbir şeyle ilgilenmiyor. Asık yüzü bütün müşterileri kaçırtır. O zaman babamın kurduğu iş ne olacak? Zengin tüccar sık sık böyle düşünüyormuş. Oğlunda yaşama sevincini uyandırmak için ne yapacağını bilmiyormuş.
Babası azarladığında Keiichi kibarca dinler, onun tüm arzularını yerine getirirmiş. Ama bir türlü neşeli olamıyormuş. Aynı semtte bir başka tüccar daha varmış. İşleri o kadar iyi gitmese de dürüst ve zeki bir adammış. Herkes ona saygı duyarmış. Sağlığı yerinde olduğu sürece ailesinin hiçbir eksiği olmamış. Basit bir yaşamları varmış ama memnunlarmış. Tek oğullarına iyi bir eğitim vermişler. Ama bir gün tüccar hastalanmış ve kısa bir süre sonra toprağa verilmiş. Dul kadın iş dünyasından hiç anlamazmış. Tek oğlu Tokube ise kısa bir süre sonra darlık çekmeye başlamış. Tokube büyüyünce kendisini ve annesini geçindirmek için bir iş aramak zorunda kalmış. İş ararken bizim zengin tüccarın yanına varmış. Tokube çalışkan ve titizmiş. Yeteneklerini kanıtlamış. Öyle ki zengin tüccar hesap kitaplarını ona bırakmış ve kısa bir süre sonra da onu ailesine sokmuş. Oğlunun ilgisini çektiğini, onunla dostluk kurduğunu görünce delikanlıya iyice bağlanıyormuş. Oğlu ünlü İs tapınaklarını ziyarete giderken yeni işçinin kendisine eşlik etmesini isteyince seve seve izin vermiş bu yüzden. Sonunda oğlum bir şeylere ilgi duymaya başladı. Belki değişir demiş mutlu olan baba. İki genç, Keiichi ve Tokube yola koyulmuş. Yol onlara kısa gelmiş. Tokube eğlendirici bir sürü öykü biliyormuş ve sık sık Keiichi'nin yüzü sıkılgan bir gülümsemeyle aydınlanıveriyormuş. Bazen o bile bir öykü anlatıyormuş. Bir akşam yorucu bir günden sonra köyün biraz dışında yolun kıyısında güzel görünüşlü bir hana varmışlar. Geceyi burada geçirelim diye önermiş Keiichi. İyi bir hana benziyor. Mutlaka iyi yemekleri, içkileri vardır. Şehre kadar sürünmenin ne gereği var? Yorgunluktan zor yürüyorum. Tokube ona katılınca hana yaklaşmışlar. Onları kapının önünde yaşlı ve göbekli hancı karşılamış. Keiichi'nin zengin giysilerini görünce saygıda kusur etmemiş. Beyefendiler zevk için yolculuk yapıyorlardır. Yoksa sizi bölgemize getiren bir iş yolculuğu mu? Sizin kadar ünlü konukları yoksul hanımızda ağırlamak bizim için ne büyük şeref demiş. Sizlere en iyi odalarımızı vereceğim. Memnun kalacaksınız mutlaka.
Durmadan eğilerek bu sözleri bir çırpıda söylemiş. Sonra konukları eve götürmüş. Onları orada hancının karısı karşılamış. Kocasından daha da büyük bir saygı göstermiş. Merdivende önden giderek onlara odalarını göstermiş. Sonra yerlere kadar eğilerek izin istemiş. Akşam yemeğini hazırlamak istiyormuş. Tokube merakla çevresine bakınmış ve kapının üstündeki şu yazıyı fark etmiş. Burada hiçbir yoksul uyumadı daha. Kiyeçi'yi dirseğiyle dürtmüş. Anla ne kadar seçkin bir hana adım attığımızı. Burası sadece zenginler içinmiş. Bu kez aldandılar diyerek gülmüş Keiichi. Sen yoksulsun ama buna karşın en iyi odada uyuyacaksın. Güle oynaya akşam yemeğini yedikten sonra birbirlerine iyi geceler dilemişler ve herkes kendi odasına gitmiş. Tokube hafif örtülere sarılmış ama bütün yorgunluğuna karşın bir türlü uyuyamıyormuş. Yatakta dönüp duruyormuş. Göz kapakları gittikçe ağırlaşıyor ama uykusu bir türlü gelmiyormuş. Bu kadar lüks bir yoksula göre değil. Kapının üzerindeki yazı yalan söylememiş demiş sonunda Tokube. Yatakta dönüp dururken ocakta bir şey kımıldıyor gibi gelmiş. Uyuyormuş gibi kımıltısızca beklemiş. Ama olanları dikkatle gözlemek için gözlerini kocaman açmış. Ocağın yanında küçük bir kadın eğilmiş, bir şeyler yapıyormuş. Bir süre sonra ocağa gidip gelen kadının hancının karısı olduğunu görmüş. Sanki bir tarlada çalışıyor gibi eğilip kalkıyormuş. Genç adam biraz daha gayret gösterince kadının küllere pirinç diktiğini görmüş. Daha beşe kadar saymadan filizlenip boyatmaya başlıyorlarmış. Çabucak büyüyerek başaklarla doluyorlarmış. Bir süre ocakta başka bir şey olmamış. Yalnızca başaklar olgunlaşıyormuş. İyice sararınca kadın onları kesmiş ve tahtadan bir döveçle dövmüş. Sonra ağır ağır yoğurmuş. İşini tam bitirdiği sırada gün ağarıyormuş. Horozun ilk ötüşüyle her şey ortadan kaybolmuş. Ocakta küller varmış.
Tokube gözlerini ovuşturmuş. Demek uyudum. Düş görmüş olmalıyım. Odaya bakmış ama sanki gerçekmiş gibi her şeyi açık seçik gördüm diyormuş. Kalkıp ocağı incelemiş. Dikkati çeken hiçbir şey görmemiş. Öyle sıradan bir ocakmış. Sonra Tokube aynaya bakmış. Uykusuzluktan solgun yüzünde kızarmış gözleri kendisine bakıyormuş. Düş görmüş olayım, olmayayım fark etmez. Burada bir şeyler açık değil diye karar vermiş ve dostunu uyarmak için yandaki odaya koşmuş. Sana vereceklerini sakın yeme demiş. Özellikle de pirinç pastasını. Sonra ona gördüklerini anlatmış. Kiyeçi onunla eğlenmiş. Ama bu çok aptalca. Ocağa pirinç dikeceksin ve aynı gece biçeceksin. Olur mu öyle şey? Düş görmüş olmalısın. Sonuçta böyle hanlarda uyumaya alışık değilsin demiş. Tokube incinmiş. Sana gözlerimle gördüklerimi söyledim. İster inan ister inanma ama seni uyarıyorum. Sakın pirinç pastası yeme demiş. Az sonra Kiyeçi kibarca kapısının çalındığını işitmiş. Az sonra Kiyeçi kibarca kapısının çalındığını işitmiş. Kapı açılmış ve bir tepside konuğunun kahvaltısını taşıyan hancının karısı içeri girmiş. Kiyeçi, Tokube'nin alınmış yüzünü anımsayınca gülümsemiş. İştahla pirinç pastalarına saldırmış. Birinciyi yemiş, hiçbir şey olmamış. Tokube gerçekten çok garip düşler görmüş demiş kendi kendine. İkinci pastaya başlamış. Daha pastayı bitirir bitirmez odada Kiyeçi'nin yerinde kara bir at duruyormuş. Kahvaltısını getiren kadın kötü kötü gülmüş ve direnen atı hemen ahıra götürmüş. Bu sırada Tokube odasında oturuyormuş. Hancının karısının getirdiği yemekleri elini bile sürmemiş. Kiyeçi'nin kendini çağırmasını beklemiş. Çünkü yola çıkmaları gerekiyormuş. Uzun zaman beklemiş. Bir ses gelmeyince kalkıp dostunun odasına gitmiş. Ama Kiyeçi ortada yokmuş. Odada yalnızca üzerinde birazı yenmiş kahvaltıyla küçük bir masa varmış. Tokube kaygıyla evden dışarı çıkmış. Tam o sırada hizmetçiler gözlerinden iri gözyaşları dökülen kara bir atı ahıra götürüyorlarmış.
Tokube korktuğunun gerçekleşmesinden kuşkulanmış. Büyük bir öfkeyle koşup hancıyı bulmuş. "Dostuma ne yaptınız? Nerede o?" diye bağırmış hancıyı sarsarak. "Bilmiyorum beyefendi hazretleri, bilmiyorum" diye gevelemiş hancı. O sırada karısı yaklaşmış ve yapmacık bir gülümsemeyle "Kocama karşı neden sertsiniz? Neden kızdınız delikanlı? Genç beyefendiye kahvaltısını ben götürdüm. Büyük bir zevkle yediğine tanıklık edebilirim. Dostunuz sizden önce gitmiş ve sizi yolda bir yerlerde bekliyor olabilir. Hesap ödendi. Dert etmeyin" demiş. Tokube bu alaycı sözlere ne cevap vereceğini bilmiyormuş. Odasına dönüp çıkınını hazırlamış. Ama handan ayrılmadan önce ahıra gitmiş ve bir sürü atın arasında bir yemliğe bağlanmış üzgün kara atı bulmuş. Tokube onu tatlılıkla okşamış. "Sözümü dinlememem bak başına nasıl dertler açtı" demiş. "Yoluma yalnız devam edeceğim. Bilgelere sana nasıl yardım edebileceğimi soracağım." Böylece Tokube yoluna yalnız devam etmiş. Yolculuk hiç de kolay olmamış. Çünkü bütün para Kiyeçi'nin bavulundaymış ve hancıların eline geçmiş. Geçimini daha kolay sağlayacağını düşündüğü büyük şehirlere gitmekmiş niyeti. Belki onca insanın yaşadığı büyük şehirlerde dostunu kurtaracak birini bulma şansı da olabilirmiş. Pazar yerlerinde dolaşmış, çay salonlarında çeşitli insanlarla konuşmuş, ünlü manastırları ziyaret etmiş, tanınmış tanınmamış keşişlere sormuş. Ama boşunaymış. Akıl danışabileceği, düşündüğü herkese başvurmuş. Herkese kara atı insan şekline döndürmenin bir çaresi olup olmadığını sormuş. Krallığın yarısını dolaşmış ama hiçbir şey öğrenememiş. Şehirlerde, manastırlarda bir başarı sağlayamadım. Ben de dağlara gideceğim. Belki oralarda bana yardım edebilecek bir keşişle karşılaşabilirim demiş. Şehirleri terk ederek araştırmasını köylerde sürdürmüş. Ama boş çaba. Kiyeçi ile yola çıktıklarından, handa yattıklarından beri tam bir yıl geçmiş. Tokube dostunu nasıl kurtaracağını hala bilmiyormuş. Bir köyün halkı komşu bir köyde bilge bir keşişin olduğunu, belki kendisine bir yardımının olacağını söylediğinden dağlarda dolaşıyormuş. Tokube'nin artık hiç umudu kalmamış ama hiçbir fırsatı değerlendirmeden edemiyormuş. Bu yüzden komşu köye gidiyormuş. Dağlarda iki gündür yolunu arıyormuş. İçindeki son yiyeceğiyle çıkınını çayırların üstüne bırakıp yüksek bir noktadan yolunu daha iyi bulacağını düşünerek bir tepeye tırmanmış.
Gerçekten de bir patika keşfetmiş. Ama patikayı izlemeden önce biraz dinlenmek ve bir şeyler yemek istiyormuş. Dağlarda daha ne kadar dolaşacağını bilmeden az kalan azığına günlerdir dokunmamış. Artık yolunu bulduğuna göre açlığını rahat rahat bastırabilirmiş. Ama çayırın üstündeki çıkınını boş bulunca çok şaşırmış. Çevresine bakınmış ve çıkınının bulunduğu yerde sakalındaki son kırıntıları silen gümüş saçlı bir yaşlı görmüş. Bu yaşlı adam onu fark edince hiç korkmamış. Ona sevimli sevimli gülümsemiş. Peksimetlerin iyiymiş demiş. Çoktandır bu kadar nefis peksimet yememiştim. Senin gelmeni beklemeden yediğim için bana kızmadın ya. Biliyorsun yaşlıyım. Uzun zamandır hiçbir şey yemedim. Çıkınındaki peksimetleri görünce dayanamadım demiş. Bu sözlerin üzerine Tokube'nin bütün öfkesi geçmiş. Ne yapalım? Beğendiğine sevindim. Köy uzak değil. Orada kendime yiyecek bir şeyler bulabilirim demiş. Son yiyeceğini yiyen obur bir yaşlıya kızmadığına göre iyi bir delikanlı olmalısın. Başka yiyeceğin olmadığını bilmiyordum. Seni bu dağlara getiren nedir? Seni daha önce hiç görmedim. Belki bir şey arıyorsun. Ne arıyorsun söyle bana. Çok teşekkürler büyük baba. En büyük şehirlerde, ünlü manastırlarda bile bana öğüt verecek birini bulamadım. Sen bana nasıl yardım edebilirsin diye cevap vermiş Tokube. Sen hele derdini bir söyle. İçtenlikle seni ödüllendirmek istiyorum. Ben sıradan bir yaşlı değilim. Dağların ciniyim. Seni tanımadığım için sınamak istedim, demiş. Tokube sevinçten havalara uçmuş. İşte o zaman dostunun başına gelenleri, neredeyse bir yıldır hancıların atı olarak yaşadığını anlatmış. Hmm diye düşünmüş dağların cini. Bu kolay olmayacak. Ama sana bir öğüt verebilirim. Yalnız çok sabırlı olman gerekiyor. Beni iyi dinle. Hep doğuya doğru yürü. Batıdan doğuya doğru inen bir yamaçta büyük bir patlıcan tarlası buluncaya kadar yürü. Tarlayı bulunca her bitkiyi tek tek incelemen gerekecek.
İçlerinden birinin yedi patlıcanı var. Onu bulacak, onları özenle toplayacak ve dostuna götüreceksin. Yedisini de arka arkaya çiğ olarak yediği zaman büyü bozulacak demiş. Ve yaşlı adam öğüdünü bitirir bitirmez sanki toprak yutmuş gibi ortadan kaybolmuş. Tokube şaşırarak çevresine bakınmış. Yalnızca boş çıkın düş görmediğini kanıtlıyormuş. Gerçekten de dağların ciniyle konuşmuş. Çıkınını yerden almış, hafif bir şıngırtı duyunca şaşırmış. Çıkınında birkaç altın varmış. Birkaç peksimete karşılık ne zengin bir ödül. En azından geçinme sıkıntım olmayacak demiş Tokube sevinerek. Uzun ve zor yolculuğu başlamış. Şimdi dostuna yardım etmenin çaresini biliyormuş. Ama gerçekten de kolay değilmiş. Önce dostunu iyileştirecek bitkiyi bulmak gerekiyormuş. Hep doğuya doğru yürüyormuş. Büyük küçük batıdan doğuya doğru inen yamaçlarda bir sürü patlıcan tarlasına rastlıyormuş. Diz çöküp yedi patlıcanı olan bitkiyi bulmak için patlıcanları tek tek inceliyormuş. Tarlanın birini inceler incelemez ötekine geçiyormuş. Dört, hatta beş patlıcanlı birkaç bitkiye rastlamış. Bir keresinde hedefine ulaştığını bile sanmış. Bir, iki, üç, dört, beş diye sayıyormuş. Sonra düş kırıklığıyla kalkmış. Hepsi altı taneymiş. Yorgunluktan bitkinmiş. Eğilip kalkmaktan sırtı ağrıyormuş. İster kapalı, ister açık olsun gözlerinin önünde hep patlıcanlar görüyormuş. Ama hep ilerliyor, bir tarladan ötekine geçiyormuş. Bitkileri yeniden inceliyormuş. Sonunda bir tarlanın doğu ucunda çok patlıcanı olan bir bitkiye rastlamış. Başlamış saymaya. Beş, altı, yedi. Her yanına bir canlılık gelmiş. Yedi patlıcanı çıkınına yerleştirmiş ve hanın yolunu tutmuş. Neşeyle yürüyormuş. Yakında dostunun acısı son bulacakmış. Basit bir yemeğin karşılığında kendisine iyi bir öğüt veren, üstelik para bırakan dağların cinine karşı borçluluk duyuyormuş.
Altın paralar aklına bir fikir getirmiş. Hana yaklaşmadan kalan parasıyla komşu şehirden kendisine zengin bir kimono satın almış ve zengin bir aileden bir gencin yolculuk için ihtiyacı olan her şeyi kiralamış. Sonra gururla ve ağır adımlarla hana doğru yürümüş. Şatafatlı giyinmiş genç adamı görünce hancılar saygıyla onu karşılamaya gelmişler. Çok uzun yoldan, İs tapınaklarından geliyorum demiş Tokube. Yorgunum ve geceyi hanınızda geçirmek istiyorum. Umarım bana göre bir odanız vardır. Oo beyzadem, hanımızda hep sizin gibi saygıdeğer beyler yatar. Size en iyi odamızı vereceğiz. Çok memnun kalacaksınız demiş hancı. Yerlere kadar eğilerek Tokube'yi eve götürmüşler. Kibirli genç adam birbirlerine yaptıkları göz işaretini fark etmemiş olmalıymış. Ne avama demek istiyorlarmış. Tokube'yi bir yıl önce zavallı Kiyeçi'nin kaldığı odaya götürmüşler. Sonra yerlere kadar eğilerek soylu konuklarına banyo hazırlamak üzere uzaklaşmışlar. Hancılar odadan çıkar çıkmaz Tokube arkadaşını aramak için gizlice ahıra sızmış. Onu bir köşede zayıflamış, her yeri kanlı, çiziklerle kaplı durumda bulmuş. Açlık ve ağır işler altında öylesine ezilmiş ki yemliğin önünde her şeye karşı ilgisiz ve duyarsız öylece duruyormuş. İçeriye kimin girdiğini görmek için bile başını çevirmemiş. Tokube yanına yaklaşıp yelelerini okşamış ve artık üzülme demiş. Seni insan biçimine döndürecek çareyi getirdim. Kimonosunun yenlerine sakladığı çıkınından ilk patlıcanı çıkarmış ve kara ata uzatmış. Eski haline dönmen için işte bunu yemen gerekiyor demiş. At birinci patlıcanı yemiş, sonra ikincisini, sonra üçüncüsünü, dördüncüsünü zar zor yemiş. Sonra beşincisini yemek istememiş. Tokube kızmış. Seninle işimiz var. Anlaşılan at olmaktan hoşlanıyorsun. Pekala sen bilirsin. Bırakıp gitmekle korkutunca yedinci patlıcanı sonunda yedirmeyi başarmış. Son lokmayı yutar yutmaz yemliğin önünde kara atın bulunduğu yerde Kiyeçi duruyormuş. Ama çok zayıf ve solgunmuş. Tokube onu çözmüş ve şimdilik yandaki ormanda saklan. Benim hancılarla görülecek bir hesabım var demiş. Tokube odasına dönmüş ve kendisine mükemmel bir akşam yemeği hazırlatmış. Hatta yolculuğu sırasında satın aldığı Hatta yolculuğu sırasında satın aldığını ileri sürdüğü harika pirinç pastalarının tadına bakmaları için hancıları da yemeği paylaşmaya davet etmiş. İkisi de daveti kabul edip yerlere kadar eğilerek teşekkür etmiş. Bu onlar için büyük bir onurmuş. Onlara görünmeden davetine teşekkür etmek için genç adama getirdikleri pirinç pastalarını şehirden satın aldığı sıradan pirinç pastalarıyla değiştirmiş. Tokube'nin kendilerine sunduğu pirinç pastalarını iştahla yemişler. Ama ikinci pastayı bitirir bitirmez at haline gelmişler. Kişnemişler, şaha kalkmışlar ama boşuna. Tokube hizmetçileri çağırmış ve atları ahıra götürmelerini söylemiş. Sonra ormana gidip Kiyeçi'yi bulmuş. İki dost iyi bir gece geçirmiş. Ertesi gün hancıların mallarını ve iki atı satmışlar. Tokube kiraladığı eşyaları geri vermiş. Dönüş yolculuğu için kendisi ve Kiyeçi için gerekli şeyleri satın almış. Artık onları hiçbir şey durduramazmış. Eve döndüklerinde zengin tüccar oğluna sarılmış ve çok mutluymuş. Ne endişeler çekmiş. Yalnız o değil. Tokube'nin anası da zavallı dul kadın delikanlıların dönmesi uzayınca nasıl da üzülmüş. Tüccar her yere haberciler salmış ama hiçbir şey öğrenememişler. İze varmış olamazlarmış. Çünkü tapınaklar şehrinde kimse onları görmemiş. Hatta artık oğlundan umudunu kesmiş, yasını bile tutmaya başlamış. Zavallı dul kadın günlerce, gecelerce gözünü yummamış. Ama artık sağ salim karşılarında duruyorlarmış ve sevinçlerinin sınırı yokmuş. Tokube ve Kiyeçi başlarına gelen her şeyi onlara anlatmışlar. Tüccar Tokube'nin gösterdiği bağlılığı öğrenince mallarını iki eşit parçaya bölmüş ve birini Tokube'ye vermiş. Sen olmasan bugün oğlum olmayacaktı. Malım ikinize de yeter demiş. O günden sonra ikisi de mutlu yaşamış. Ama Kiyeçi'de büyük değişme olmuş. Tanınmayacak kadar değişmiş. Artık yaşamaktan tat almaya başlamış. Zenginliğinden ve dostlarından zevk alıyormuş. Ama zor koşullarda çalışmanın ne olduğunu da öğrenmiş.